Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Badang videosuyla karşınızdayım. Karşıda Balmont Orman var. Yürü git. Bunlar burada iki tankları yok değil mi? Evet. Benim için biraz sıkıntı olacak ama 4 levelden sonra hallederiz bunları. Arkadaş. Zilong'un arkaya tutup çekmesi sıkıntı oluyor ya. Botu tamamlayalım. Acelemiz yok. Kasılınca zaten hepsini indireceğiz. Al onu. Ha? Süpersin ya. Çok iyi. Anladım. Evet. Ama bir de varış almış. Şu steklerin 2 olduğu zaman komboyu göstereceğim. 2 stek olduğu zaman çok güzel combo yapabiliyorsunuz. Şimdi duvarı açıyorsun adama. Yumruğu atıyorsun. Sonra ulti. Ölmezse tekrar yumruk atıp duvara stunlıyorsun da öldürdük. Güzel oldu. ADC gitmiş buradan. Gelmiş. Kaç altın lazım? 900.
Eyvah.
破壊などたやすいことだ。
Ben kaçar. Şöyle ikisini bir bir tutsam. Çok güzel. Çok güzel. Neyse kaçtı. Yapacak bir şey yok. Şöyle iyi oyunumuzu da atalım. Delik deşik ederim ben bunları ya.
破壊の愛国を引くがいい。
Bak bir de geliyor. Çaldım mı onu? Çaldım. Çok güzel oldu. Şöyle bol killi bir maç olur inşallah. Hop. Ama onu içeri almasaydım iyiydi ya. Neyse sıkıntı yok. Şuradan biraz altın alırsam. Çok az. Yeter.
無駄にするな。共に行くぞ。
Zilong hala gelmedi. Biraz geldi. Biraz daha altın alayım diyecektim de. Altın alsa.
完璧なコンビネーションだ。
Kalan canımızı da dolduralım.
破壊などたやすいことだ。
Çalı evin gibi. Başka ne yapacağım?
私の一撃を防げるか。
Çok güzel. İkisini de sıkıştırdım bu arada. <laughs>
力強さが私の貫くスタイルだ。
Beyz atma lan.
破壊など
Neyse şurayı hızlıca ittirelim. Kuleye ne kadar vursam kârdır.
Your team destroyed a turret.
Bu arada 10'a 1 gidiyor bizim takım skoru.
Destroyed a turret.
Böyle altın farkında da bayağı öndeyiz.
私の一撃を防げるか。
Ally has been enemy double kill.
Güzel.
An ally has slain the turtle.
Sen gene açılmışsın kardeşim. Sen gene ölmek istiyorsun galiba. <laughs> Akıllanmıyorlar. Ondan sonra çalı eli evin gibi. Aha Gord. Oo, çok güzel kestim onu da. Hah, çıktım çalıdan. Fiskeyle girdim hatta, kafana atladım senin. Onu bile tahmin edemiyorsan ne yapayım yani. Çık çalıdan, çık çalıdan. <laughs> Şu aşağıyı da açalım. Çok güzel.
Ally has
Balmont. Balmont'la Layla'yı düşürmek lazım, evet.
monster kill.
Çalayım onu ben. Süper. Şu kalan canımız da. Gel gel. Bak ya. Bir Balmont geliyor, gördüm şuradan. Balmont'u eritebilir miyim acaba ya? Çok güzel de. Vurma Layla. W'mun gelmesi lazım. Şöyle yapacağım. Kagura çık. Hayır. Heh. Angela geldi de. Canımı kurtardı, yoksa ölüyordum vallahi. Canımızı dolduralım.
Bunları ben alayım. Şimdi zırh delme veriyor da. Zırh delmelik bir şey yok aslında. Ama Balmont için işime yarayabilir de o da pek zırh çıkmıyor. İki tane kana susamış balta ne ya? Barış geldi. Balmont da yeni almış redini. Kardeş sana bir fiske ulti yaparım da. Kule altından çık. Kendimi de riske atmayayım. Ah be. Hatalı oynadım. Zaten geliyormuş bu tarafa. Neyse sıkıntı yok.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Bu vuruşlara bak. Ne kadar hızlı vuruyor. Bak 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 bak. Çok iyi değil mi ya? Buradan geçer mi? Yukarıdan geçecek herhalde de. Gelmiyor. Ben şu aşağıya bir destek vereyim. Yat aşağı. Ne yakma verdi ne slow verdi be. Yalnız o Layla yukarıyı açar. Benim yukarı gitmem lazım. Devam etmedi hayret.
Team destroyed a turret.
Yengeci almış. Burada olabilir mi? Hayır. Gitmiş. Evet, haritada göründü yukarıda. Red'i alalım diyeceğim de.
Ally has slain Lord.
Yatın oğlum aşağı. Kaçsın. Kuleyi açayım.
An enemy has been slain. You destroyed a turret.
Bu Lord'la maç biter mi acaba?
Aç burayı da. Layla doğmak üzere. Tutar bence ya. Gord'la beraber. Layla doğdu da. Şu midi salmayayım.
俺は格好の
Çok güzel. Allah mükemmel girdim oraya da. Balmond kaçtı. Hedefim o değildi zaten ya. ADC'leri çıkarmaktı. Ultim gelmek üzere. Abi geri çıkın, bitmeyecek. Minyon yok. Geri çıkın. Adamlar da doğdu. İki kişi doğdu. Şuraya da alalım.
力強さが私の貫くスタイルだ。
Aslında bir lord daha alırız. Yin girdi oraya da. Geliyorum oraya. Fiskem olsa ne oynardım ya. Çok vuruyorlar.
完璧なコンビネーションだ。
Çimen oyunu yapmam lazım benim onlara. Neyse Lord çıkmış. Lord'u alalım. Yin'in ADC'nin birini alması lazım. İki ADC'ler zaten. Zor zor olacak.
破壊の愛国を引くがいい。
私の一撃を
Şu bir ölsün. Çok güzelsin ADC. Layla vuruyor. Ama ölümsüzlüğüm gitti. Sıkıntı yok, hallettim. Balmond'u gördüm. Ah be. Ne çıkmış ki? Zırh çıkıyor da. Lord da çıktı. Tam Lord'dan çıktı. Tam Lord zıplattığı zaman tutturamadım şeyi. Duvar atacaktım adama, tutturamadım. Lord zıplattı. O yüzden direkt ultiye bastım. Neyse, ölümsüzlüğü sat. Ayaz ver. Adam can çalıyor. <clears throat> ADC'lerden şey alan var mı doğru rüzgarı? Irithel dönüyor galiba. Irithel dönüyor gibi de sen yukarıdan görüş verme ama. Kesin onu. Yin sattı. Çok güzel sıkıştırdım. Tamam. Şunu da bir stunlarsam. Heh. Çok güzel. Alalım abi Lord'u. Daha kimse gelemez. Gelse de bir şey yapamazlar. Kaybol git. Buradan görüş vereceğim de. Aynen, çarpını da aldım. Tamam. Bizimkiler de Lord'u aldı. İritel yabancıymış bak. Burada mısın? Ah be, base attı.
Şurayı da açmamız lazım beyler. Gel.
Killing spree.
Hayır. Çok güzel. Ama Kagura yem oldu işte. Neyse 3 kişiyi öldürdüm ya. Bitirin hadi ya. Çok güzel de Layla vurdu.
Enemy triple kill.
Gerçekten mi ya? Maç bitmiyor. Şaka gibi bir Layla'ya maç mı vereceğiz şimdi? Kagura'nın ADC'leri oynaması lazım. Yin'in ADC'yi oynaması lazım. O rüzgarını yapmış. Ama Layla'da yok. Layla'yı düşürsünler bari. Bak, Kagura Irithel'i düşürebilir. Doğa rüzgarı yapmış çünkü.
破壊などたやすいことだ。
Yılan yapmamız lazım bunları.
破壊の愛国を聞くがいい。
Our turret is under attack.
私の一撃を
Hepsi aşağıda.
Slain.
Arkalayabilirim ama onları.
Has been slain.
Aha Layla.
Our turret initiate retreat.
Senin duvar rüzgarın yok ki. Yat bakayım aşağı. Gel gel kaçma gel. Çok güzel, o da Angela'da kaldı. Sıkıntı yok.
力強さが
İki kişi kaldılar.
スタイルだ。
Launch attack.
Birisi. Aha. Gord orada. Yakala yakala yakala.
パワーとスピードの
Aferin sana.
Slain.
Benim canım kritik seviyede. <clears throat> Zilong burada bir yerde olabilir.
共に行くぞ。
Heh, Zilong tamam base'deymiş de.
破壊の愛国を聞くがいい。
Ormancı gelene kadar. Tamam, aldık Lord'u. Fiskem yok şu an ya. Keşke fiskem dönse.
どの
De o zamana kadar biraz zor.
私の一撃を防げるか。
Aha, Layla burada. Tamam, bunu çıkardım.
You have slain an enemy. Enemy has been slain.
Aferin sana oğlum. Öldü.
Enemy has been slain.
Kagura da mı öldü? E gene uzadı maç. Nasıl olacak ya? Bu arada arkadaşlar bir like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. 23 dakika oldu maç. Balmond da tanka dönmüş iyice.
パワーとスピードの完璧なコンビネーションだ。
Red'i sal bari. Çık.
格闘の芸術家だ。
Güzel. Çaldım.
力強さが私の貫くスタイルだ。
Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz.
私の一撃を防げるか。
Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
破壊など
Lord'u almamız lazım. Ben niye buna vuramıyorum ya?
破壊の愛国を聞くがいい。
Heh, kes onu. Tamam. Öldü öldü.
Yat aşağı. Triple attık. Hadi be, onu da keselim. Ah be, çıktı. Bitirin abi, toplanın. Direkt kuleye fokus. Minyon geliyor mu? Geliyor. Direkt kuleye vuruyoruz. Hadi beyler. Kule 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 kule. Çok güzel. Sonunda bitirdik. Hata yaptılar ya. İşte böyle hatalarda maçı kaybettiriyor. Hemen hasarı göstereceğim. Son anda da şeklimizi yapıp triple'ımızı attık. MVP'yi de aldık tabi. 21-3-14 oynamışım. Bakalım şöyle, en çok hasarı tabii ki de ben verdim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Benden bugünlük bu kadar. Bay bay.